Pembe bir koyuna dönüşürsem bu meydan okumayı kazanmak için yaklaşamam bile.
Ama bu köylü gibi süper parkur yapabilen ve sonunda kaybeden bir yeteneği yok.
Belki alev geçebilir. Sadece yolun sonuna kadar tüm bu hasara dayanması gerekiyor. Ve hayır, başaramadı.
Aptalca, Blaze'in hiçbir anlamı yok. Suya dokunmadan bu duvarı tırmanıp sona ulaşabilen Spider'ın aksine.
Eğer Knuckles Sonic'ten daha hızlıysa bu nehri tek seferde geçebilecek. Hadi bakalım ve hayır! Başaramadı!
Sadece yüksek bir yerden atlamam ve tavuğu alıp diğer tarafa süzülmem gerekiyor. Bu çok kolay. Bekle, suya dokunacağım. İnanamıyorum.
Keçi, hepsinin içinde en yüksek zıplamaya sahip. Sadece zıplama zamanlamasını doğru ayarlaman gerekiyor. Ve karşıya geçeceğim. Hayır, hiç yakın bile değil.
Sıra slime'da. Çok yükseğe zıplamıyor ama sona ulaşmak için bir slime bloğu kullanabilir ve son zıplayışı kaçırdığıma inanamıyorum.
Bu kadar. Bu nehri geçebilecek tek bir şey var ve bu biodaki linke tıklayarak açtığım süper güç ve bu beni kurtardı. Şimdi gidiyorum.
Dur orada. Kazanırsan beğenmeyen herkes için 1000 yıl kötü şans.
Teşekkürler inek. Kazandım.